Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Birinci ünitemiz mevsimler ve iklimin test üç kısmına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Test üç soru bir ile dersimize başlıyoruz. Bakalım soru bir bize ne söylüyor? Dönme ekseninin eğik olması, güneş ışınlarının yıl içerisindeki düşme açılarında farklılıklar yaşanmasına neden olur. Bizim bu aradaki hayali çizgimizle elimizdeki eksen çizgisi arasında farklılık var. Bu farklılık nedir? yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık bir fark. Bu farka baktığımız zaman dönme ekseninin eğikliği hangi olayların yaşanmasına neden olur? Bakalım birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişmeler olmasına neden olur diyor. Evet, neden? Çünkü eksen eğikliği sayesinde güneş açısı dünyanın farklı alanlarına farklı şekilde gelir. Böylece aktarılan ısı enerjisi değişiklik gösterilir. İkinci öncüle baktığım zaman gölge boylarının değişmesine diyor. Yine güneş ışığı farklı geleceği için gölge boyu açı farkından dolayı değişiklik gösterecek. Üçüncü öncüle baktığım zaman gece ve gündüz sürelerinde değişiklik olması yine eksen eğikliği ve güneşin gelme açısı, gelme süresi değişeceği için doğru bir öncül olacak. Cevabımız D şıkkı olacak. Devam edelim ikinci soruyla. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açısı arasındaki farklar mevsim oluşmasının nedenleri arasındadır. Görselde güneş ışınlarının geliş açılarına göre yarım kürelerdeki aydınlatma miktarı verilmiş. Şimdi aydınlatmalarım burada. Ben aydınlatmalarıma baktığım zaman eksen eğikliğinin bana vermiş olduğu güneş açısını alma oranı fark edecek. Şimdi bu farka baktığım zaman görselim dursun, şıklarımı inceleyeceğim. Diyor ki hangi sonuca ulaşırsın? A şıkkı bana diyor ki A noktasında güneş ışınları daha dik açı ile düştüğü için ısı enerjisi azdır diyor. A noktasına bakıyorum. A noktasına daha dik açıyla gelmiş, evet, ama ısı enerjisi az mı? Evet. Neden? Çünkü eğik açıyla gelen noktaya baktığım zaman A noktasına dik geliyor. O zaman ısı enerjisi fazla oluyor. B noktasına eğik açıyla geliyor. Dolayısıyla ısı enerjisi az oluyor. A noktası, A şıkkım yanlış oldu. B şıkkım böylece doğru oldu. C şıkkına bakalım. A noktasına güneş ışığı daha eğik açıyla düştüğü için ısı enerjisi fazla değil.
Nedir arkadaşlar? Azdır. Baktığım zaman B noktasına güneş ışınları dik açıyla düştüğü için ısı enerjisi az değil. Ne olacak? Fazla olacak. O halde cevabımız B şıkkı. Üçüncü soruya bakalım hep birlikte. Üçüncü soru bize ne söylüyor? Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği sonucu yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart, yirmi bir Haziran ve yirmi üç Eylül gibi mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihler var. Bu tarihlerden sonra gündüzler kısalmaya, eksen eğikliği ortadan kalkmaya başlar. O zaman ünlem işaretiyle gösterilen dünyanın güneş etrafındaki konumu nedir? Bakın gündüzler kısalmaya başlıyor. Gündüzün kısalmaya başladığı evre nedir arkadaşlar? İki tanedir. Ya yirmi bir Haziran ya yirmi bir Aralık. Şimdi yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık'ta, yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalırken yirmi bir Aralık'ta Güney Yarımküre'de gündüzler kısalır. O zaman şıklarımı incelemeye başlayayım. A şıkkına baktığım zaman güneş güney yarımküreye dik geliyor. Olabilir mi? Hayır, olamaz. Bakın yine eğik açıyla geliyor. Yine olamaz. Çünkü tarih iki tane. O zaman bana verdiği ünlem işaretiyle olan yer ya yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül olmalıdır. Çünkü bu iki tarihte eğik açıyla geldiği için benim işime yaramaz. Bakın yine eğik açı. O zaman cevabım ya yirmi bir Mart ya da yirmi üç Eylül olan ekinoksun yaşandığı, yani güneş ışığının ekvatora dik geldiği tarihlerden bir tanesi olmalıdır. Eğik açıyla dünyanın eksen eğiklerinin olmadığı tek şekil D şıkkındaki şekil olmalıdır. D şıkkıyla cevabımızı doğruladıktan sonra dördüncü soruya geçiş yapalım. Dünyanın güneş etrafında dolanması sonucu mevsimler oluşur. Dünyanın güneş etrafındaki dolanması bize mevsim oluşumunu sağlıyor. Aynı zamanda şuradaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık fark bize eksen eğikliğini veriyor. Verilen görselde dünyanın güneş etrafındaki dolanma kesitinden görüntü verilmiş. Bu görüntüye bakarak Bu tarihte yarım kürelerde yaşanan olaylar için hangisi söylenemez? Baktığım zaman aşağısı güney yarım küre, yukarısı kuzey yarım küre. Güney yarım küre ve kuzey yarım küreyi inceliyorum. Güneş ışığı güney yarım küreye daha fazla geliyor. O zaman güney yarım kürede yaz mevsimi yaşanırken kuzey yarım kürede ise kış mevsimi yaşanır. O zaman A şıkkımız doğru. B şıkkına baktığımda güney yarımküre en kısa geceyi, kuzey yarımküre en uzun geceyi yaşar. Evet. Güney yarımkürede yaz yaşandığı için en kısa gece en uzun gündüz. Kuzey yarımkürede kış yaşandığı için en uzun gece en kısa gündüz yaşanır. O zaman cevabımız doğru. C şıkkına baktım. Güneş ışınları güney yarımkürenin yüzeyine daha az, kuzey yarımküreye daha çok gelir demiş. Yanlış bir ifade. Güney yarımkürede kış yaşanmıyor, yaz yaşanıyor. Yaz yaşandığı için güneş ışınları güney yarımküreye daha fazla gelecek. Dolayısıyla ısı enerjisi daha çok olacak. D şıkkına bakalım. Güney yarımküreye öğle vakti dik, kuzey yarımküreye eğik açı ile düşer ifadesi doğrudur. Çünkü güney yarımkürede ne yaşanıyor arkadaşlar? Yaz mevsimi yaşanıyor. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci soruyla devam ediyorum. Dünya güneş etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak yıllık hareketini gerçekleştirirken aynı zamanda kendi etrafında dönerek günlük hareketini gerçekleştirir. Dünyanın bir yirmi dört saatte tamamladığı günlük hareketin sonuçları var. Biz buna günlük hareket yani bir gün diyoruz. Bakalım aşağıdakilerden hangisi bu sonuçlardan bir tanesidir? B şıkkından başlayalım, tersten gidelim. Güneş ışınlarının farklı açılarda düşmesi. Hayır, güneşin etrafında dolanma süresiyle ilgilidir. Kendi etrafında günlük hareketiyle ilgili değildir. C şıkkına baktım. Farklı yarımkürede farklı mevsimlerin yaşanması yine dünyanın eksen eğikliği yani güneş etrafında dolanması sonucu oluşur. B şıkkına baktığımda yıllık sıcaklık farkının fazla olması, yıllık sıcaklık farkının günlük hareketle ilgisi olamaz. Ancak A şıkkına baktığımda gece ve gündüzün ard arda yaşanması, bu ne demek? Ben dünyayım, kendi etrafımda dönüyorum. Kendi etrafımda bir tam turu tamamladığımda gece ve gündüzü ard arda yaşıyorum. Bir diğer dönme hareketine geçtiğimde, yani bir tam turu tamamlayıp ikinci tura döndüğümde İlk turda attığım gece mi gündüz mü hangisi ise tekrar ona dönüyorum. Yani bu sayede ben dünyayım, gece ve gündüzü kendi etrafımda dönerek art arda yaşanmasını sağlıyorum diyor. O zaman altıncı soruyla devam edelim. Kuzey ve güney yarımküre olarak dünyayı paralel iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizgi bizim ekvatorumuz. Ekvator düzlemi gök cisimlerinin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken yola yörünge deniyor. Gök cisminin başka bir gök cismi çevresinde dolanırken izlediği yol yörünge, yörüngenin oluşturduğu düzlem dolanma düzlemi. Ekvator düzlemi ile çakışık dolanma düzlemi olamaz. O zaman baktığım zaman bu olayın nedeni değildir hangisi? Gölge boyu değişir çünkü ekvator ve dolanma düzlemi çakışık değil. Çakışık olsaydı gölge boyu değişmezdi. Yıllık sıcaklık farkının oluşması yine evet, çünkü ekvator düzlemi ve dolanma düzlemi, yani şu düzlemle şu düzlem aynı değil, burada bir açı farkı var. yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık. Bu farka bakarak gece gündüzün art arda yaşanması dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu oluşan bir olay. Ekvator ve dolanma düzlemiyle, yani dünyanın güneş etrafında dönme düzlemiyle ilgisi yok. Birim yüzeye aktarılan ısı enerjisine baktığım zaman yine dolanma ve ekvator düzlemi arasındaki yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık fark bize birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinin farklı olduğunu gösterir. O halde bakalım yedinci sorumuza. Dik ve dike yakın açılar ile gelen güneş ışınları yüzeyde daha fazla ısı enerjisine ulaşır. Eğik açılarla gelen güneş ışınları ise daha az ısı enerjisi oluşturur. Yukarıdaki şekilleri incelediğimiz zaman dik, eğik. Şimdi dik ve eğik açıyla gelen bir ve ikinci şekle baktığımız zaman ne oluyor? Şekil birdeki termometrede daha çok sıcaklık artışı oluyor. Demek ki ısı enerjisi birinci termometrede daha fazladır. Şuraya bir büyük iki deyip öncülerimizi okumaya başlayalım.
Hangisi doğrudur? Kontrol edilen değişken termometredeki sıcaklık artışıdır diyor. Hayır, bu değişken bizim bağımsız değişkenimiz olmalıdır. Birinci öncül yanlış. İkinci öncüle baktığımda bağımsız değişken modele benzetilen eksen eğikliğidir. Doğru. Güneş ile termometre arasındaki uzaklık bağımlı değişkendir. Hayır, kontrol değişkenidir. O halde cevabımız A şıkkı olmalıdır. Devam edelim sekizinci soruyla. sekizinci soru diyor ki dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğikliği sonucu mevsimler yaşanır. yirmi üç Eylül, yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık ve yirmi bir Mart tarihlerinde mevsim geçişi yaşanır. Bu tarihlerde yarımkürelerde yaşanan olaylarla ilgili bir oyun etkinliği yapılmış. Yapılan her etkinlikte doğru her soru için iki basamak ilerleniyor. Her yanlış soru için de bir basamak inmesi isteniyor. Yani doğru için iki basamak yukarı çıktım. Yaptığın her bir yanlış için bir basamak geri indin. Ne yapacağım? Etkinliğe başlarken ilk soruyu doğru bilen Esma için etkinliğe ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı soruyla devam ediyor. Baktığım zaman verdiği cevaplara göre etkinliğe devam eden Esma etkinlik sonunda kaçıncı basamakta olmalıdır? Şimdi Esma etkinliğe başladı. İlk soruyu doğru cevap verdi. Bir, iki basamak atladı. Esma şu an ikinci basamakta. Bakalım ikinci soruyu doğru cevapladı mı? yirmi üç Eylül tarihinde her iki yarım kürede gece ve gündüz süreleri eşittir. Esma doğru demiş. Evet, doğru. yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'ta ekinoks yaşanır. Her iki yarım kürede de güneş açısı aynı geldiği için gece gündüz doğrudur. O zaman Esma iki basamak daha yükseldi. Şu an dördüncü basamakta. Üçüncü soruya bakalım. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları Oğlak dönencesine öğle vakti dik açı ile düşer. Oğlak ve Yengeç dönencesini düşündüğümüz zaman arkadaşlar vereceğimiz yanıt nasıl olmalıdır? Bizim Oğlak dönencemiz ve Yengeç dönencemiz hangi alanlarda bulunur? Dünyanın eksen eğikliğini göz ardı etmeden düşünmemiz gerekirse dünyada kuzey yarımkürede bulunan ve güney yarımkürede bulunan iki farklı açıyla düşen kısımlar bulunuyor. Bu kısımlara biz dönence adını veriyoruz. Belli tarihlerde kuzey ve güney yarımküreye gelen Işınlar ne oluyor? Eğer kuzey yarımküredeki dönenceye geldiyse dik açıyla geliyor. Güney yarımküreye geldiyse yine dik açıyla düşüyor. O zaman ben Oğlak ve Yengeç dönencesine baktığım zaman Oğlak dönencesi güney yarımkürededir. Dolayısıyla baktığım zaman yirmi bir Haziran'da güney yarımküre ne yaşar arkadaşlar? Kış yaşar. Dolayısıyla Oğlak dönencesine değil Yengeç dönencesine düşmesi lazım. Cevap yanlış olmalı. Esma da yanlış demiş. O zaman Esma iki basamak daha yukarı çıkarak altıncı basamağa yükseldi. Devam ediyorum dördüncü soruyla. yirmi bir Mart tarihinden sonra Kuzey Yarımküre'de gündüzler uzamaya başlar. Kuzey Yarımküre'de yirmi bir Mart'tan sonra artık ne oluyor arkadaşlar? Yaz yaşanmaya başlıyor. Yaz mevsimine giriliyor ama yirmi bir Mart değil yirmi bir Aralık'tan sonra gündüzler uzamaya başlar. Doğru cevap yanlış olmalı. Esma da yanlış demiş. O zaman Esma iki basamak daha yükselerek sekizinci basamağa ulaştı. Beşinci soruya bakıyoruz. yirmi bir Aralık tarihinden itibaren güney yarımkürede kış, kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Yanlış bir ifadedir. yirmi bir Aralık tarihinden itibaren güney yarımkürede ilkbahar yaşanırken kuzey yarımkürede ise kış yaşanır. Cevap yanlış olmalı. Esma buna doğru demiş. O zaman Esma sekizinci basamaktan bir basamak gerileyerek yedinci basamağa düştü. Altıncı soruya bakıyorum. Hiçbir zaman kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı tarihte aynı mevsim yaşanmaz. Doğru bir ifadedir. Esma yanlış demiş. Bir basamak daha gerileyerek Esma altıncı basamağa geçiş yaptı. O halde Esma'nın verdiği yanıt altıncı basamağa götürdü onu. Cevap C şıkkı oldu sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Dokuzuncu soruyla. Dokuzuncu soru bize ne diyor? Görselde dünyanın güneş etrafındaki konumları gösterildi. Buna göre sorulara yanıt verelim. Dünya hangi konumdayken güney yarımkürede bulunan Oğlak dönencesine güneş ışınları öğlen vakti dik açıyla düşer? Öyle bir açı olmalı ki güney yarımkürenin yaz mevsimi yaşaması gerekir. Güney yarımkürenin yaz mevsimi yaşadığı şıklara baktığımız zaman A olmalıdır birin yanıtı. İkinin yanıtına bakalım. Dünya hangi konumdayken kuzey yarımkürede gölge boyu en kısa olur? Gölge boyunu kısaltmaya çalışacağım. Gölge boyunun kısa olması demek kuzey yarımkürenin yaz mevsimi yaşaması demek. Kuzey yarımküre B şeklinde yaz mevsimi yaşar. Onu da eledim. Üçüncü soruya baktığımda dünya hangi konumdayken kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar? Gündüzlerin uzaması demek güney yarımkürede artık Haziran tarihinden yirmi bir Haziran'dan sonrası demek. C şıkkına baktığımda artık gündüzler ne oluyor? Güney yarımkürede uzamaya başlıyor. O zaman eksik kalan şıkkım D şıkkım olacak. Dokuzuncu sorunun cevabı D olarak işaretlensin. O zaman onuncu soruyla bu testimizi tamamlayalım. Isınma ve soğumalar gibi çeşitli etkenler sonucunda yeryüzünde oluşan basınç farkları havanın yer değiştirmesine neden olur. Hava daima basıncın yüksek olduğu yerden düşük olduğu yere doğru hareket eder. Yatay yönlü. Bakın dikkat edin. Rüzgar hiçbir zaman dikey yönlü değildir. Yatay yönlüdür. Yatay yönlü harekete biz rüzgar diyeceğiz. O zaman aşağıdaki bayrağın dalgalanmasından neyi gözlemliyoruz? Yatay yönlü basınç hareketi, yani rüzgarı gözlemliyoruz. O zaman baktığım zaman onuncu soruya A şıkkında K bölgesinde hava bulutludur ve yağış görülme ihtimali fazladır. Rüzgar soldan sağa doğru esmiş. Yüksek basınç alanından düşük basınç alanına doğru estiği için hava K bölgesinde bulutludur, yağış görülebilir. L bölgesinde hava alçalırken yüzeye uygulanan basınç artar. L bölgesine baktığımda bayrak L bölgesinin tersine doğru hareket ediyor. O zaman L'de alçaltıcı hava hareketi vardır, basınç artar. C şıkkına baktığımda K bölgesinin yükseltici hava hareketini görüyorum. Çünkü rüzgar K bölgesine doğru esiyor. Dolayısıyla burada alçaltıcı değil, yükseltici hava hareketi görebilirim. D şıkkına baktığım zaman yatay yönlü hareket eden hava L bölgesinden K bölgesine doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Rüzgar L'den K'ya doğru esiyor. O zaman D şıkkımız doğru. Bir sonraki videomuzda ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Mevsimler ve iklim ünitemizin son testini çözüyoruz. Yine tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.